Herkese
Herkese selam pisicikler. Bugün sizlerle beraber Toca Life'ın özel sırlarını ortaya çıkartacağız.
Evet.
Hatta gizli bazı hileler var. Onları da sizlere bugün göstereceğiz pisiciklerim. Ama ilk öncelikle hediyelerimiz var.
Evet, pisicikler.
Hediyelerimizi açalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada normalde hediye hilesi de var. Buradan e, hediyenizi almadan önce defalarca işte girip çıktıktan sonra hediyeleri defalarca çok yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ama bazen böyle gelmiyor, gelmiyor. Yani bazen boş çıkabiliyor.
Kimin olsun?
Benim.
Ama senin iki tane var onda.
<gasps> Kesinlikle benim olmalı bu on.
Bak. O zaman muzluyu bana ver.
Tamam, tamam. Ee, şimdi bunu hemen ben kendime hediye paketi yaptırıyorum. Pisiciklerim. Bu arada kendi karakterimi de çıkartayım. Kendi karakterim en son ne halde bırakıldı bilmiyorum. Çünkü benim karakterim genelde hep pijamayla oluyor.
Demin Azim'in oyuncularını gördünüz bu arada.
Evet, Azim'in Azim'in oyuncuları.
Azim. Ablam nerede?
Neredeyim?
Ablam nerede? Ah.
Hı. Evet, Allah'tan bugün düzgün bir şekildeyiz. Eflin'i de çıkartalım. Eflin
Ben en son doğum gününe gidiyordum. Ne oldu ya?
Allah ver, almıyorlar ya.
İlk dışarı çıkması lazım.
Evet, şimdi pisiciklerim, ee, size yavaş yavaş hileleri göstermeye başlayacağız.
İyi.
Ee, bu arada ilk önceki bugün sizlere bütün krompetleri göstermeye çalışacağız.
İlk önce şurayı göstersene.
İlk krompetimiz posta krompeti. Posta krompetimiz burada bir şekilde aşırı mı aşırı tatlış bir krompet. Ben bu krompete gerçekten kalbimi bıraktım. Çok tatlı ve minnacık bir motoru da var kendisinin.
Ve bu krompetin ismi Sinipet. Orada yazıyor.
Evet, bu krompetimizin ismi Snipet arkadaşlar. Ekrana da yazarım. Çok tatlış bir motoru da var dediğim gibi. Aşırı minnoş. Ee, benim en sevdiğim e, bu krompetlerden biri olabilir. Şimdi o zaman hadi gelin gidelim. Nereye gidiyoruz bu arada?
Gidelim. Ee, ilk olarak ters.
Terziye götüreceğim size. Terzide size göstermek istediğim bir krompet daha var.
Ve e, bir yerde de var. Ama o yerin ismini bilmediğim için kedili yer diyeceğim oraya.
İşte o yerin ismi depo gibi bir şey yani herhalde. Bu arada burada Leon muydu bu şeyin ismi?
Evet. Evet Leon.
Karakterin. Tamam. Ee, şurada bir tane daha krompet vardı. Evet, bu da havalı krompet. Bu o kadar güzel bir krompet ki size anlatamam ama bu krompetin ismini bilmediğim için buna şu anda havalı krompet diyeceğim.
Evet.
Ee, ama gerçekten çok şirin, aşırı mı aşırı şirin bir krompet.
Evet.
Yani bugün size bu krompetleri de falan da göstermek istiyorum. Ama krompeti nereye koyduk? Yazık yavrum, gel sen yerine geç. Ee, yani gerçekten çok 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 heyecanlıyız.
Netflix'in pini.
Evet, şu anda annem bize Netflix filmini sordu ama dediğim gibi biz de bilmiyoruz.
Evet.
Ee, buradaki krompetimizi de gördük. Gerçekten çok tatlı. Şimdi ikinci hilemizi yapmak için e, kedili depoya gidiyoruz.
Hadi. Ve orada e, bir tane krompet var. Yani hazır.
Evet. Çok güzel bir krompet. Gerçekten çok tatlı. Çok sürpriz bir yerde. Hemen karakterlerimizi çıkartalım.
Hmm.
Geldik ki.
Diyor diyor.
Burada bir hilem daha var. Evet. Şimdi bu e, bu gördüğünüz yemim buraya koyuyoruz. Bir dakika durun. Şuraya koyuyoruz. Ve bu e, evet biliyorum, bir dakika.
<gasps> Üstüne tıklasana bir.
Ve bu bu şey ne, ismi neydi?
Nari.
Nari. Evet, Nari'nin hayvanı ve üzerine tıklayınca böyle kocaman kocaman böyle bir hayvancık oluyor.
Ve onun ismi Krok.
Ya ama çok tatlı.
Ve onun ismi Croquet.
Evet, Kroket ismi. Ama bu bir şey değil. Bakın burada bir krompetimiz daha var ve bu krompet o kadar şirin ki.
Krompet.
Yani çok mu çok aşırı mı aşırı şirin. Ve burada bunun küçük bir evi de var. Gerçekten evi çok şirin. Onu o yüzden yerine bırakıyorum hemen.
Evet.
Şimdi bir hilemiz daha var. Buradan bir şey alıyor muyduk ya?
Şuradan alıyorduk ablacığım.
Ay dur bir dakika, beni unuttun. Ben geleyim, sen kalabilirsin.
Ben burada Nari ile konuşuyorum.
Tamam, ben arkadaşlar size göstereceğim. Şurada birkaç hilemiz daha var. Burada no slot yazıyor ve tembel hayvan resmi var. Hop, bunu açıyoruz. Burada bir tembel hayvan mumyası var ve gerçekten çok tatlış. Ee, burada benim kameramdan var. Ops, kamera şeysi olduk. Kulaklık. Bu tam yönetmen şeyiymiş bu arada. Şu kameramı kenara koyacağım, bunu deneyeceğim. Evet, bu kalsın bende şu anda. Çünkü ben bir yönetmeniyim. Tamam, şimdi ne yapalım? Bu arada hile hangisi hile oluyordu ya?
Bekle geleyim mi?
Şununla değil mi?
Evet onunla.
Şimdi bunu alıyoruz pisicikler. Bunu buraya.
Bir yer...
Bunu buraya koyuyoruz.
Buradan bir şey alıyordum.
Evet, buradan ne alıyordum ben ya?
Şöyle. Bir dakika pardon. Krompet.
Burada değildi sanırım ya.
Orada değil miydi ya? Ben orada
Nerede hani? Pisicikler, bir kitap gibi bir şey var. Onu almamız gerekiyordu.
Kitap değil. Ha tamam hatırladım.
Ha.
Şu.
Evet, bu, bunu bunun içine koyuyoruz pisiciklerim. Ee, şimdi gelin sizi bir yere götüreceğim. İlk öncelikle e, tiyatroya gideceğiz. Evet, tiyatroya gidiyoruz.
Tiyatrodan böyle bu, bu da aslında bir gizem de.
Yani bir elma.
Şurada, şurada tarakları çekince bir elmas var. Ee, bu elması alıyoruz.
Ve burada sihirli değnek var. Dındırın.
Sihirli başka ne koyuyorduk? Başka bir şey koymuyorduk. Ha. Bir tane de PlayStation kolu var. Hemen onu da alalım.
Bir de ha doğru.
Apartmanda o da. Apartmandan da bir tane siyah PlayStation kolu arkadaşlar. Yani pisicikler şu.
Altın da mı olsun?
Yok. Önemli olan şu anda.
Hayır, belki başka hilelere yardım eder diye.
Şimdi pisicikler. Ee, gidiyoruz. Ve bu size göstereceğim hileyi yapıyoruz.
Dın.
Sonucunda aşırı güzel şeyler olacak. Bunu da hop koyuyoruz ve tara, tam dört tane güzeller güzeli telefon çıkıyor.
Bana telefon ver.
Bir dakika. Ee, ve size şurada söyleyeceğim şeyler de var. Şu kutuyu çekebilirsem, neyse çekilmiyor. Bu Leon'un telefonu. Bu Nare'nin telefonu. Bu Rita'nın telefonu. Bu da Zek'in telefonu pisiciklerim. Yani bunların hepsi karakterlere ait aslında. Şimdi krompet hilesi yapalım. Başka krompet neredeydi ya?
Hmm, Krompet şu an yapmamız gerekiyor. Yapımını göstermemiz gerekiyor.
Tamam, gösterelim. Gerisini Eflin biliyor.
Bir dakika. Hatırlamıyorum şu an.
Apartmana gidiyorduk sanki Rita ile alakalı bir şeyle.
Durduralım mı iki dakika?
Şimdi Rita'yı alıyorduk ilk önce. Sonra e, burada bir ahtapot var. Ahtapotu da alıyoruz. Ve Rita'yı buraya koyuyoruz ve ne yapıyoruz? Derhal olarak markete gidiyorduk. Hemen markete gidiyoruz. Ve marketten de ne yapıyoruz pisiciklerim? Rita'nın eline bir top veriyoruz. Bir dakika, Rita nerede? Rita kayıp, Rita kayıplara karıştı pisicikler. Rita'yı bulamıyorum.
Sen bir bok. Bokçuk. Git pis bok. Ay bok kokuyor. Ay bokçuk. Ay elleri bile
Güzel. Evet pisiciklerim. Şimdi biz devam edelim. Hiçbir şekilde bozmadan videomuzu. Ee, şöyle. Şimdi size burada birkaç hile göstereceğim. Burada ilk öncelikle şu yastığı kaldırdığınızda burada böyle minik hamam böcekleri var. Ve yani burada, yani bu yurtta e, hayvanlar yasak. Hatta şurada no pets yazıyor ama şurada resmen bir hayvanat bahçesi var pisiciklerim. Bakın çok tatlı kaplumbağa var. Ben bu kaplumbağayı eve götürmek istiyorum. Böyle çok tatlı bir kum kabı var. Mama kabı falan filan. Yani her şey burada. Ve de pisiciklerim, dolaplarına bakalım. Vay, yani zengin hayatı <laughs> yaşıyorlar. Şimdi gelin size buradaki hilemi göstereyim. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tuvalet var ve bu tuvalete böyle bir tane e, yırtıp atıyorsunuz. Sonra üzerine oturuyorsunuz. Kapağını kapatıp sifonu çekiyorsunuz. Ve bakar mısınız? Tuvalet hayaleti ortaya çıkıyor. Gerçekten çok korkutucu. Ee, ve burada artık yurtta da başka bir şey yok. Hala gitmiyor. Kapağı açınca gidecek misin? Git artık. Heh, şükür şükür. Gerçekten pisiciklerim şükür. Ee, ama bu da gerçekten güzel bir hileydi. Şimdi gelin sizi ben başka bir hileye götüreyim. Hemen gündüz yapalım bu arada. O tuvalet canavarı olayı sadece e, ne zaman? İşte gece oluyor. Başka size gösterebileceğim bir hack var mı? Evet var. Flop'la giriyoruz arkadaşlar. Flopil. Yanlış da söylüyor olabilirim. Burada işte <laughs> bu karakterler falan var. Neyse kendimi çıkartıyorum. Evet. Burada ilk bölümde çok şaşırdığım bir elmas var pisiciklerim. Burada bu arada çoğunuz e, şu şeyi... Bir dakika, bu değil. Buradan böyle filtresini ayarlıyorsunuz. Buradan da arka planı ayarlıyorsunuz da bu değil. Eflin buraya kendi resmini koymuş. Neden böyle bir hareket yaptığını bilmiyorum.
Ama ben buradan, hayır, bunu beğenmedim. Ben daha düzgün bir filtreyle çekilmek istiyorum. Şuradan hemen böyle normalde filtreyi açıyorum. Arka planımı da bir düzgün bir şey yapıyorum. Evet, gayet iyi. Şuraya kendimi koyuyorum. Hop. Poz, evet. Çok güzel oldu küçüklerim. Burada çoğunuzun bilmediği bir şey var. Onu göstereyim.
Sizlere. Şuradan kahve aromasına basarak değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte buraya basıyorsunuz. Kremalı kahve geliyor. Sonra değiştiriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Düz kahve geliyor pisiciklerim. Bir tane daha değiştirip basıyorsunuz.
Burada da gördüğünüz gibi böyle daha e, farklı bir kahve geliyor. Yani pisiciklerim, o yüzden bunu da size söylemiş olayım dedim. Bu arada bizim videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın pisiciklerim. Şimdilik hilelerimiz bu kadar. Krompetleri detaylı gösterdiğimiz videoyu size daha sonra çekeceğim. Azim'in üçüncü bölümünü izleyenler de like'lara bassın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.